Buzdolabında beklettiğim su. Kremadan tereyağ yapımı. Oda sıcaklığında beklettiğimiz krema fermente oldu. Ve bunu suyun içinde süt artıklarını ayıklamamız gerekiyor. Bizim Niğde'de Bakkal Başoğlu diye bir süt ürünleri firması var. Bu tereyağından çok ekonomik hale, ekonomik oluyor. Çünkü beş kilo kremadan en az dört buçuk kilo şey çıkıyor. Tereyağı çıkıyor. Böyle yaparak sütün, e, yağın içindeki süt artıkları suya geçiyor. Olarak istediğiniz lezzet bunda yok dedi. Bu tereyağına göre yapıldı dedi. O kremalar daha farklı formatta yapılıyormuş. Daha çok süt içeriyormuş. Şimdi böyle böyle en son içindeki şey ayrışacak. Sütler şeye geçecek. Bunu genelde fabrikalar e, hamur makinesinde bu şekil karıyor. Ve altında vanası var, suyu açıyor. Bayağı bir sürecek bu. Video çok uzun olmaması için ben şimdi videoyu kapatacağım. Sonra tekrar açarız. <clears throat> Baştan soğuk suya kremaya kattığımda böyle ayran gibi oldu. Tamamen şeyin içinde kayb, hani e, dağıldı. Yağ kalmadı ortada. Ama şu an yağ ayrıştı. Bunu başka bir kaba alıyorum şimdi. Orada tekrar biraz daha suyu çıkar bunun. Ondan sonra paketleyeceğiz. İlk başta yağ tamamen kayboldu. Dedim ya suyun içinde sanki yok olacak gibi. Yağ ne oldu, nereye gitti diyorduk. Karıştırdıkça böyle ayrışıyor. Ve sütün içinde, e, kremanın içindeki süt artıkları e, buradaki suya geçiyor.
Evet, yağ oluşumu burada. Tekrar bunu biraz daha mıncıkladık mı biraz daha suyu çıkacak. Ondan sonra paketleyeceğiz. Yani bu sistemde beş kilo kremayı biz dokuz yüz yirmi beş liraya almıştık. En az dört buçuk kilo yağ çıkacak. Zaten oradaki görevli demişti. Abi bu daha ekonomik diye. Çünkü tereyağı aldığınız zaman daha pahalı. Şu an üç yüz otuz lira falan tereyağının kilosu. Ee, biz dört kilo tereyağı çıksa bile üç kere dört on iki. bin iki yüz lira yapıyor. Evet. Kremayı iki gün oda sıcaklığında bıraktığımızda bir e, böyle e, fermente oluyor. E, üzerinde hafif e, böyle küflenme gibi şeyler oluyor. O zaman e, yıkamaya alabiliriz. E, buzdolabına bıraktığımız soğuk suyu dört derecedeki suyun içinde kremamızı kattığımızda ilk önce krema bir kayboluyor. Yani diyorsun ki ya nereye gitti? Daha sonra tekrar toparlanıyor. Ve şu an bunu kurcaladıkça bunun suyu dibine toplanmaya başladı. Artık tereyağımız hazır. Lezzeti falan acayip değişti. O kremadaki tat kalmadı. Ee, bunları buzdolabı saklama poşetlerini istediğimiz boyutlarda koyup e, buzluğa attığınız zaman uzun süre bekletebilirsiniz. Ama krema olarak uzun süre saklayamıyorsunuz. İnternette baktım, böyle bir video eksikliği var. Onun için çekim yaptım. Tereyağımız hazır. Biraz daha kurcalayarak şu alttaki, yani içindeki bunun suyu kurcaladıkça su ayrışıyor. Evet, yağ artık yağdaki su ayrıştığı zaman tekrar içine girme şansı kalmıyor. Böyle kurcaladıkça böyle harmanlamak gerekiyor. Zaten böyle sıkıştırdığınızda hemen bulgur bulgur içinden su çıkıyor. Zaten çıkan suyun girme şansı kalmadı. Evet, kremadan kremanın yıkanarak, yıkanılarak tereyağı olması diyelim. Su kaldığı zaman böyle yağ e, çatır çutur ses yapar. Tek sıkıntısı o. Yani suyun kalmasında artık bir zararı kalmadı bundan başka.